Merhabalar, iki bin on üç yılının son katalog lansmanı, iki bin on dört yılının şahane Ocak ayının kataloğuyla başlıyoruz. Ee, harika bir parfümümüz, harika dizaynlı bir parfümümüz var. Volar Parfüm. yirmi yılı aşkındır bu Volar Parfüm bizimle beraber. Harika bir koku, kalıcı bir kokumuz. Yeni bir fondötenimiz var. Yeni fondötenimiz cildimizin nefes almasını sağlıyor. yirmi beş koruma faktörüyle de cildimizi koruyor. E, kapatıcı özelliğiyle tüm cilde çok iyi yayılabiliyor. Yeni dört tane renk rujumuz var. Dudak e, renklerinde nemlendirme sağlıyor ve e, sizin dış, dış etkenlerden sekiz koruma faktörüyle güneş koruması sağlıyor. yirmi beş liralık alışverişinize Ocak ayında katalogda her yirmi beş liralık alışverişinize ürünlerden birini indirimli alabiliyorsunuz. Harika bir fırsat. Milkane süt ve bal içeren vücut kremimiz bütün vücudunuzu, ellerinizi çok güzel nemlendiriyor. Çok güzel bir bakım sağlıyor. E, leke kremimiz de lekeli ciltler için de e, kullanılabilir. yirmi koruma faktörüyle satışta on üç doksana yirmi beş liralık alışverişinizi alabiliyorsunuz. Harika iki bin on dört trend renkleriyle Oriflame bize güzel bir ruj serisi hazırlamış. Dudak kalemleriyle birlikte kullanıldığında, e, çok daha kalıcı bir etki sağlıyor. Daha güzel bir koruma, e, görünüm sağlıyor bize. Harika bir rimel. Benim de kendi, e, rimelim. Uzun süredir bu rimeli kullanıyorum. iki F X maskara. E, hem bir tarafından uzunluk sağlıyor, diğer tarafından da dolgunlaştırmayı sağlıyor. Tek bir maskarada iki etki, çok, e, güzel buğulu bakışları elde etmenizi sağlıyor. Kajal göz kalemlerimiz de indirimde, rahat rahat kullanabilirsiniz. Muhteşem kalıcı bir kokumuz Amber Elixir. Eğer, e, Amber Elixir'i tamamlayıcı ürünleriyle, yani vücut kremi, deodorantı ve pudrasıyla birlikte kullandığınızda çok daha kalıcı oluyor parfümlerimiz. Amber Elixir'in vücut kreminden biraz saçlarımıza hafif sürdüğümüzde daha kalıcı, böyle, e, saçlarımızı savurduğumuzda daha etrafımıza Amber Elixir'in notalarını gönderebiliyoruz. Giordani Gold White, e, çok kalıcı ürünlerimizden bir tanesi daha, bayan parfümlerimizden, tamamlayıcı ürünleriyle birlikte indirimde. elli iki doksana hepsi birlikte geliyor. E, Divine parfümümüz çok satan, çok, e, istenen parfümlerimizden. E, kesinlikle herkesin denemesini tavsiye ederim. Çok güzel kokuyor. Pudrasıyla da koltuk altı, e, bacak arası ve göğüs altında da kullanılabilir. E, hoş bir koku sağlıyor. Tamamlayıcı ürünleriyle birlikte daha kalıcı parfümlerimiz. Erkek parfümlerimizden Flamboyant gerçekten çok hoş bir kokusu var. E, erkeklerin, e, vazgeçemeyeceği, sizin de vazgeçemeyeceğiniz bir erkek parfümü.
En düşük fiyat Ocak ayında Time Reserving, e, en düşük fiyatla karşımızda kırk beş yaş üzeri e, dolgunluk ve gençlik sağlayan kremimiz en düşük fiyatla sizinle. Çünkü bir alana bir bedava, gündüz kremi alana gece kremi bedava, ikisini birlikte kullandığınızda çok daha genç bir cilde sahip oluyor kırk beş yaş üstü. Essential serimizde gece ve gündüz kremi ikisi de indirimde altı buçuk lirayla E vitamini içeriyor. Bu soğuk havalarda daha bir destek olmuş oluyorsunuz. En sevdiğim seri BioClinic serisi. otuz, otuz yaş üstü tüm ciltlerde kullanılabilen bir seri. E, hiper, hiperpigmentasyona karşı mücadele, mücadele eden bir seridir. İkisi birlikte kullanıldığında yüzde yüz sonuç veriyor. Gözle görünür bir şekilde lekelerden kurtulabiliyorsunuz. Gece kremini düzenli bir şekilde ikisini de kullanmak gerekiyor. Gece kremini kullandığımızda tüm yüzümüze sürdüğümüzde bölgesel olan lekelerin üzerinde dairesel hareketlerle masaj yaparak daha iyi onu yedirmemizi sağlıyoruz ki daha hızlı sonuca gidiyoruz. kırk beş koruma faktörüyle de gündüz korumamız gerekiyor dış etkenlerden ki o melaninler tekrar yüzümüzde oluşmasın diye güneşten korumamız gerekiyor. BioClinic serisinin toparlayıcı e, yine gündüz ve gece kremi harika. E, özellikle doğumdan sonra kullanmıştım ben. E, çok ciddi anlamda bir kilo kaybı oluyor doğumdan sonra. E, onun toparlayıp sıkılaşmasını sağladı. Cildimi çok memnunum. E, gece ve gündüz olarak ikisini de takım halinde kullanırsanız daha hızlı bir sonuca gidersiniz. E, yine BioClinic serisini olgun ciltlerde sivilce problemi yaşayanlar için çok etkili bir e, ürün. Bu sivilcelerin akşamları kullanıyorsunuz. Sivilcelerin oluşmasını ve e, daha e, ileride daha çabuk tedavi olmasını sağlıyor. E, kızarıklık gidericisi ve göz çevresi de var. Göz çevresi de mor, mor halkalardan ve koyu görünümden e, sizin e, gidermesini sağlıyor. Royal Velvet serimizde gerçekten çok sıkı bir cilde sahip olmak isteyen kırk yaş üstü kişiler için gerekli bir seri. İçerisinde iris çiçeği var ve bu iris çiçeğiyle daha sıkı bir cilde sahip oluyorsunuz. on beş koruma faktörü var gündüz kreminde. Göz çevrenizde de düzgünleştirici ve sıkılaşma sağlayan bir özelliği var. Serumumuzda ucunda bir fırçası var ve bu fırçayla yüzünüze sürdüğümüzde hem e, yüzün kan dolaşımını hızlandırıyor hem de sıkılaşma sağlıyor. Çok güzel bir ürün ve e, gerçekten çok iyi indirimli Ocak kataloğumuzda.
Diamond Sensular serisi de yıkama jeli, e, gündüz kremi, gündüz ve gece kremi ve e, göz çevresiyle indirimde. E, Kanada'da elmas madenlerinde çıkarılan elmasların tozlarından elde edilen, e, cildinize ışıltı ve aydınlık veren bir seridir. E, rahatlıkla kırk beş kırk yaş sonrası kullanabilir, özür dilerim. E, Ekolojen serimizde ekolojen cilt açıcı e, özelliğine sahip olan üç D teknolojisiyle e, oluşturulmuş bir seri. Hem göz çevresinde koyu halkalardan e, belirgin bir şekilde daha aydınlık bir cilde ve on iki hafta sonra da koyu renkli lekelerden kurtulabiliyorsunuz. Bu ürünleri on iki hafta boyunca kullanarak cildinizin daha aydınlık olmasını sağlıyorsunuz. Optimal serimiz de e, tüm dünyada rekorlar kıran bir serimiz. E, hem karma ciltler için hem de e, gece boyu yapılandırma sağlayan e, bir içeriği olan ürünümüzdür. Yaban mersinin yüzde elli meyvesinden yüzde elli yaprağını içeren e, Optimal Skin Yod kremimiz, mor kapaklı olan, e, gözeneklerde e, ortadan kaldırma, gözeneklerin açık olmasını, e, açık gözeneklerin kapalı olmasını sağlayan bir özelliği var. Vücut bakımı Perfect Body, e, te, Dünya Tenis Şampiyonası'na, Dünya Kadınlar Tenis Şampiyonası'na sponsor olan Oriflame ürünlerini, vücut bakımlarını tenisçiler tanıtıyor ve kendileri kullanıyor. Daha sıkı ciltlere sahipler. E, bir numaralı olan Perfect Body ürünlerimiz de sıkılaşma sağlayan vücut losyonumuz. Ee, eğer düzenli kullanırsanız iki üç tane alıp yaza kadar daha sıkı bir cilde sahip olabilirsiniz. Karın sıkılaştırıcısını da gerçekten e, ciddi anlamda bir sıkılık sağlıyor. E, doğumdan sonra kendim kullandım. Ciddi anlamda kullanmadığım zaman farkı gördüm. E, bir toparlama sağlıyor. Harika bir ürün. E, sivilceler üzerine Pure Skin'in derin etkili S O S kremimiz var. O da indirimde. Gerçekten sivilcelerin kurumasını sağlıyor. Topallıklarımız indirimde. Fırçasıyla birlikte. E, nefes aldıran ojelerimiz indirimde. Yeni yılın yeni moda renkleriyle birlikte. Giordani serisinin e, sofistike kadınlar için ambalajını açtığında güzel, e, dışarıda kullanırken çantasından çıkardığında hoş görünmesini sağlayan e, bir serimiz. Çok şık bir serimiz. Gözaltı kapatıcısı çok güzel, çok rahatlıkla tampon yaparak gözümüzün altına kullanabiliriz. Makyaj bazı ve fondötenimiz indirimde. Ve e, şu harika rujlarımız çok güzel nemlendiriyor. Rengi harika sağlıyor. Çok kalıcı.
Makyaj bazını fondötenin altına kullanıp üstüne pudra ile sabitlediğimizde porselen makyaja yakın bir makyaj ve cildin tamamen e, tek renk olmasını sağlayabiliyoruz. Jel eyeliner'ımız var. Jel eyeliner'ımızda eyeliner'ı kalem ya da e, likitle çok rahat çekemeyenler, daha kolay, daha hızlı çekebilmek isteyenler için e, çok uygun bir fiyatla, fırçası da harika, ona uygun farlarımız indirimde. Göz temizleme e, ürünümüzü muhakkak herkesin gözlerini bu ürüne temizlemesi gerekiyor. Çalkalayarak kullanıyoruz ürünü. E, çalkalayarak kullandığımızda iki karışım oluyor ve daha yumuşak bir şekilde gözlerimizi temizliyoruz. Çünkü pH dengesi göz çevresinde daha az e, ve daha ince bir deriye sahip. En ince derilerden göz çevremiz. Onu daha iyi korumamız gerekiyor. Rimellerimiz indirimde. Parlatıcılarımız var. İki renkli meyve aromalı. Rujlarımız var. Triple Court üç D teknolojisiyle üretilmiş patenti Oriflame'e ait olan rujlarımız. Nemlendirme, parlaklık ve renk veriyor. Parlatıcı e, özelliği olan rujlarımız hem renkli hem de Power Shine güneş ışıltısında parlayan e, rujlarımız var. Jel allığımız ve normal allığımız var. Gerçekten çok güzel ve etkili bir allık. Ee, eğer gülümseyerek allığınızı sürerseniz bu senenin trendi elma şekeri gibi yanaklarmış. Pembe pembe yanaklarla dolaşacağız. Gülerek sürdüğümüzde yanaklarımız çıktığı için ortaya onu biraz daha pembeleştirebiliriz. Pudramız ve e, yağlı ciltler için mat fondötenimiz, gözaltı çevresi için de göz e, altı concealer kapatıcımız indirimde. Tırnaklar için de kütikül giderici, iticiyle birlikte bunu kullanabilir. Maniküre ihtiyacınız olmayabilir. E, kullanmaya başladığınızda ne kadar farklı maniküre, manikürcüye gitmeye ihtiyacınız olmadığını göreceksiniz. Yanında da ürünlerimiz e, tırnak koruyucu, tırnak beyazlatıcı, beyazlatıcı e, ve besleyici tırnak jeli ve törpüleriyle indirimde. Hol- holografik ışıltı. E, göz alıcı holografik ışıltı için e, bu ojelerimizi de kullanabilirsiniz. Trendi yakalayabilirsiniz. E, Berry Cool e, sprey kolonyamızda ferahlık ve tazelik hissetmek için kullanılabilir ürünlerimizden. E, Verimi'nin Smoothie fondötenimiz yoğurt ekstreleriyle besler ve cildin nemli kalmasını sağlayan bir fondöten. Nemlendirici özelliği olduğu için rahatlıkla genç kızlarımıza tavsiye edebiliriz. Onların da makyaj bazı var. Fondöten altına makyaj bazını kullanarak e, kendi yüzlerinin, ciltlerinin rengini daha iyi hissettirebilirler. Verimi allıklar çok güzel. Çanta boyu küçük, böyle e, taşınabilir, kullanması kolay. Ve e, güzel Verimi'nin üç tane bayan parfümü var. Pudramız indirimde.
Prepeachy kremli duş jeli, vücut losyonu ve deodorantıyla parfümü indirimde ve üç renkli farlarımız, üç tane ayrı renk var. Kendi arasında da tamamlayıcı bir ton, iki ton açık farlarıyla birlikte satışta. Ee, yine Very Me maskaralarımızda e, Very Me Flick serimiz indirimde. iki bin on dört trendi yeni rujlarımız, yeni renklendirici, parlaklık sağlayan rujlar harika dudaklar için sizi bekliyor. Lovely Garden bir bahçe kokusu e, kadar ferah, fresh bir koku. Güzel e, bir indirimde yirmi dokuz doksanla çok cazip fiyatı. Deodorantlarımız çok indirimde. sekiz doksan fiyatıyla e, gerçekten herkes kullanabilir, alabilir deodorantların, parfümlerimizin deodorantları. Misto parfümümüz böyle puf puf sıkıp e, havalı bir parfümümüz. Genç kızlarımız da çok seviyor. Kokusu da çok hoş. E, çantaya koyduğunuzda yalnız çantada taşınabilir bir parfüm değil. Tuvalet aynamızın önünde durması daha uygun. Çünkü pompası olduğu için çantaya boşalabiliyor. Dance Lady Night parfümümüz de çok hoş ve e, güzel kokan bir parfümümüz. otuz milimlik parfümlerimiz iki tane erkek parfüm ve iki tane bayan parfüm olmak üzere indirimde. Çok güzel fiyatları on dört doksan. Paradise e, bayan parfümü, Athlete Woman parfüm, e, çok kalıcı parfümlerimiz. Bunları da hiç denemediyseniz buradan alıp deneyebilirsiniz. Fuse erkek ve Architect erkek de indirimde. E, bu, bunları da eşlerimiz için alıp kullanabilir, onlara denettirebiliriz. on dört doksanla güzel bir fiyatla. E, Demi Moore parfümümüz indirimde ve makyaj paletimiz indirimde. Demi Moore makyaj paletimiz çok şık, e, çok özel, kendinizi güzel ve özel hissedeceğiniz bir makyaj paleti. Çok güzel de bir hediye olur. Demi Moore parfümümüz de çok hoş kokan ve çok kalıcı bir parfüm. Power Woman kendini güçlü hisseden Oriflame kadınları için yapılmış bir parfüm. Gerçekten sıktığınızda adı gibi kendinizi daha güçlü hissediyorsunuz. Öyle hissettiriyor. Güne daha güçlü başlayabiliyorsunuz. Giordani Gold e, parfümümüz mandalina, patchouli, beyaz zambak içeriyor. E, kalıcı ve esmer bayanların daha çok tercih ettiği bir parfümdür. Pretty Swan bir balerinden esinlenerek yapılmış çok hoş bir parfüm. Onun zarafetini görebiliyorsunuz şişesinde. Kırmızı biber, pirinç pudrası, yumuşak kayısı içeriyor.
Felicity, tarçın, yasemin ve vanilyanın muhteşem birleşimi harika kokusuyla devam ediyor. Eklet bayan parfümümüz yine indirimde. Marcel parfümümüz çok kalıcı ve e, hoş bir parfümümüz. V I P Night'ımız da indirimde. Architect bir mimarın dizaynı olarak e, yapılmış tamamlayıcı ürünleriyle birlikte indirimde erkek parfümümüz. E, erkek ürünlerimiz tıraş köpüğümüz çok yumuşatıcı, e, güzel bir etki sağlıyor. Ferahlık veren duş jelleriyle birlikte erkeklerin tercihi. Everberry güzel bir parfümümüz indirimde. Espionage Voyager ve Roll-On ile birlikte indirimde erkekler için. Daha enerjik, daha e, güne canlı başlamak isteyen erkekler için de Glasser serisi ve Excite parfümü çok canlı parfümler, meyve içerikleriyle. Sol indirimde, çok eski parfümlerimizden, çok satılan parfümlerimizden. Rolonlarımız e, yine Dünya Kadın Şampiyonası'nda, tenis şampiyonasında kullanan tenisçilerimiz çok memnunlar. beş doksanla indirimde, herkesin rolonu olması lazım Ocak ayında. Silk Beauty serisi de ipek özleri içeriyor. Cildin daha yumuşak, daha parlak ve güzel olmasını sağlıyor. E, ağda bantlarıyla çok daha kolay e, tüylerden kurtulabiliyoruz rahatlıkla. Ve Silk serisinin e, mavi kapaklılarını kullandığımızda tüylerin daha az e, azalmış olduğunu görüyoruz sürekli düzenli kullanımda. Ayak bakım kremimiz yoğun nemlendiricili. E, ayak bakım kremimiz a, e, ve yirmi dört saat koku kontrolü sağlayan antiperspirant e, spreyimiz indirimde, kokuların giderilmesini sağlıyor. Çok etkili. Kesinlikle tavsiye ediyorum. E, ayak bakım kremimizde haftada iki kere ayaklarınızı sürüp çoraplarınızı giyip yatabilirsiniz. Çok yumuşacık yapıyor. Spa kremimiz de ayak bakım kremi. Onu da günlük kullanıp yumuşaklık ve e, parlaklık sağlayabilirsiniz. Happy Skin ürünümüzde e, susam yağı içeriyor. Happy Skin serisi gerçekten mutlu cilt, adı gibi mutlu cilt yapıyor e, bütün serinin ürünleri. E, mavi olan da susam yağı var. Ağrı ve ağrı giderici ve kas gevşetici özelliği vardır. Duş jellerimizde beş doksan, saç ürünlerimizde e, herkese özel kepeğe karşı hacim kazandıran ve parlaklık veren saç şampuanlarımız ve tamamlayıcı ürünleriyle indirimde. E, vücut ve e, saç için çocukların vazgeçemeyeceği ürünler, çok hoş kokulu ürünlerimiz indirimde. Duş jellerimiz, erkek kolonyamız da indirimde erkekler için. Milkane serisi, bal ve süt serisi, e, ballı ve sütlü e, içeren bir saç maskemiz var. Gerçekten inanılmaz güzel ipeksi saçlar elde ediyorsunuz. El kremimiz de sabunu ve duş jeliyle birlikte indirimde. E, meyve özlü duş jellerimiz, sabunlarımız, onlar da indirimde. sekiz doksan fiyatıyla duş jeli, vücut kremlerimiz on doksan, e, iki yüz mililitre vücut kremleri, sabunlarımız da. Elma özlü şampuanımız ve dolaşan saçlar için de, e, spreyimiz var. Tea tree serimiz yağlı ciltler için mükemmel bir çözüm. Tükenmeden alın sayfasını outlet sayfamız hızlıca geçiyoruz. Onu ayın başında hemen sipariş verebilirsiniz. Nutrishake e, sağlıklı ve dinç bir vücuda sahip olmak için sağlıklı bir beslenmeyle sizi destekliyor. Pudralarımız, büyük boy pudralarımız indirimde. Duş jellerimiz, büyük boy yedi yüz elli milimlik duş jellerimiz ve yedi yüz elli milimlik şampuanlarımız indirimde. Ayak ürünlerimiz, e, ayak spreyi, nemlendirici ayak ve antiperspirant, e, terlemeyi ve kokuyu engelleyen ayak ürünümüzde. Büyük boy dünya diş hekimlerinin onayladığı diş macunlarımız da indirimde ve üç tane güzel parfümümüz, otuz milimlik parfümümüz de on dört doksana satışta. E, el kremlerimiz, el ve tırnak bakımı için büyük boy el kremlerini tavsiye ediyorum. Harika eller, harika bir vücut için, e, kullanabilirsiniz. Çok güzel bir indirimde. E, Türkiye'nin parlayan yıldızlarından iki bin on dört yılını sağlık, mutluluk, huzur, başarı ve bol paralı geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.